Patates gidiyor, başında kimse yok. Sabah tarlaya gideceğim yere buraya geldim. Boşaldırın diye. Hala da bekliyoruz burada. Daha içeridekiler hiçbir şey değil. Öyle.
Ofisin önündeki kuyruğu görüyoruz. Sabahın yedi buçuğundan beri burada. İlerleme yer sıkıntısından dolayı. Bir aydır uyarı yapıyoruz. Bu e, sıkıntı, e, büyük sıkıntı yaşayacağız diye. Tarım kredileri açtılar. Açtılar, Allah razı olsun, açtılar da fiyat tüccarının aynı şekilde alıyor. Üstelik borç karşılığı alıyor. beş bin üç yüz beş bin beş yüz arpanın kalitesine göre borç karşılığı alıyor. Çiftçi bundan ne kazanacak? Ofis yedi devlet e, Cumhurbaşkanımız yedi bin beş yüz lira açıkladı. yedi artık e, destek yedi bin beş yüz lira. Tarım kredi beş lira e, otuz kuruş. E, arpanın kalitesine göre hepsini de almıyor.